Evet. Allahu Ekber. Evet. Bu nasıl bir giriş ya? Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Dark Souls 3 oyununun 2K performansını göstereceğim sizlere Lenovo Legion Go cihazımda. Evet. Şimdi geldik sisteme. Önce sistem ayarlarını göstereyim. Ondan sonra konuşacaksam konuşurum. Bak burada 2K'da ve tabii ki de low ayarlarda. High ayarlara gerek yok. Zaten bu oyunu 2K oynamayacaksın sen. Büyük bir ihtimal. Ama ben yine de gösteriyorum işte. Daha ne yapayım yani. Evet, bu oyunun bir hikayesi var ama hikayesi ne tırt yani, hiç umurumda değil hikayesi. Şimdi benden bir tane karakter oluşturup isim vermemi istiyor. Şimdi bak, sizinle beraber, şey sizinle beraber yapıyorum. Hani tıkladığım zaman şey gelmedi, klavyeye gelmedi. Ne yapacaksın aga? Buradan tıkladım buna. Burada araçlar var. Bak burada nerede o? Sanal klavye. Aa, Speedy. Hop tıkladık, enter dedik. Ne oldu? Yaptık. Geri kalanını hiç umursamayacağım. Neyse onu ver bana. Hiç uğraşamam şu anda. Şimdi bildiğim kadarıyla bu Souls oyunları 60 FPS yukarısına çıkmıyor. 60'a kilitli. Dolayısıyla yani ben bunu low ayarlara falan da alsam, düşük ayarlara da alsam 800p'de de 60 FPS verecek. 1000p'de de 60 FPS verecek. Aklınızda bulunsun. Yani ben böyle bir şey var diye biliyorum. Ne kadar doğru. Evet, şimdi bakayım kamerama, gayet güzel. Muazzam. Şimdi tıkladım. Önce ben şu cihazımın size şeyini göstereyim. Bak 2K'da 60 Hz'yi kendi otomatik ayarladı bu arada. Neden yaptığını bilmiyorum. Burada da bak. Bu arada fanları ben tam hızlı kullanıyorum şu anda. Neden böyle bir şey yaptım? Neden böyle bir şey ayarladım bilmiyorum ama canım bunu yapmak istedi. Tam hızda kullanıyoruz. Şu anda oyun 2K'da 30 FPS'ye kilitlendi. Acaba FreeSync muhabbeti açık mı? Açık olsa bile zaten büyük bir ihtimal şey olsa yani daha üstüne çıkardı. Büyük bir ihtimal. Hop. Alacağım ben. Şimdi birazdan ben size normalde Dark Souls'un oynamanız gereken grafiği de göstereceğim. Bu oyun zaten 2K oyunu değil. Yani 2K'da zaten oyunun grafik anlamında çok muazzam bir şeyi de yok. Görsel şölen sunmuyor bence. Standart PlayStation 3 kafasında bence bir görselliği var bu oyunun. O yüzden siz bu oyunda oynamak istiyorsanız 2K'da tabii ki de oynamayacaksınız ama ben malum size gösterme niyetindeyim. 2K'sını, onusunu, busunu vesaire. Hop. Gel abi.
Şimdi 30, 32, 35 duruma göre değişiyor. Geldik abi buraya. Ben size normal ayarlarını göstereyim. Senin yapman gereken ayar burada kral. Geldin ya bak. Bu cihazın bence en ideal ayarı 1600'e 1000p. Bu. Bakalım. Tak 60 oldu. Gördün mü? Oyun aynı oyun. Görsel bir şeyler parlasa da ne olur, parlamasa ne olur. Zaten senin yapacağın şey burada o farklı bir olay o. Yani bu oyunlarda grafiğe gerek yok arkadaş. Grafik kasmana gerek yok. Bu biraz refleks oyunu olduğu için refleksini kasman lazım. Görsel olan oyunlar eyvallah. Onları görsel şey yaparsın. Oynarsın. Şimdi mesela hop. Allah. Vurma bana, vurma bana. Aa, var mı başka? Şurada da vardı. Hop. 60 FPS tertemiz. Dağıttı lan beni. Teneke, teneke kafa. Teneke kafa. Normalde ben buradan gitmiyordum. Şurada bir yer vardı. Oradan aşağı atlıyordum. Ha, şurada bak. Ha. Şimdi aşağı, aşağı. Adam olması lazım. Burada mı? Şurada, şurada. Şurada bir tane adam vardı. Hop. Böyle bir şey yapıyordum ona. 10 numara oluyordu. Hop. Ağzına tükürdüğümün seni. Şurada bir tane daha adam varmış. Gel buraya canım. Kalkan. Heh, böyle. Gel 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 gel. Hoppala hoppala hoppala. 60 FPS gördün mü? 1600'e 1000p. Bu cihazın bence en ideal çözünürlüğü bu. 1600'e 1000p. Şuradaki dayı, onunla savaşmayacağım. Size ben zaten bu oyunun ötesinde de bundan bir farklı bir şey olmayacak. Anladın mı? Ötesinde de sen büyük bir ihtimal 60 FPS alacaksın. Şimdi bu dayıyla ben uyandırdığım zaman benim buna sanırsam ölmem gerekecek. Oyun açılsın. Genelde Souls oyunları ilk karşımıza çıkan bosslarda ölmemizi istiyor. Bunu öldürebilen var mı acaba? Hadi savaşayım sizinle ya. Sizin için savaşacağım. Hadi bakalım. Nanay. Hadi bakalım Nanay. Nanay gördün mü? Tek attı. Bu kadar.
Bu. Size bunu göstermek istedim. Öldüm. Ölmem mi gerekiyordu? Hemen bakıyoruz. Benim bunu yenmem gerekiyormuş. Ölmem gerekmiyormuş. Yenmeye de uğraşmayacağım. Bu kadar. Şey de göstereyim bir dakika. 1080p'yi de göstereyim size. Hadi en ideal ayar bu dedik. Bak 1080p. Bunun da bence en ideal ayarı 1920'ye 1200p. Çünkü bak şimdi 1200 olduğu zaman ne oluyor? Ekran daha genişliyor. 1080p olduğu zaman daralıyor. Şu an ekranım daha geniş. Karakterim daha geniş gözüküyor. 55 FPS'lerde. Bak. Şöyle bir bakayım. 59. Yani değişen bir şey yok aslında. 60 FPS yine 1200p'de oynuyoruz. Geldik buraya. Hadi senin için 1080p yapayım. Merak edersin büyük bir ihtimal. Ah, karakterim daha ince oldu. Bak daha, daha zayıf gözüküyor şu anda. Karakterimi seçmemiş lan. Şuradan arkadan bir tane daha geliyordu. Gel abi gel. Peri muhabbeti var bu oyunlarda ya. Bunu ben çok beceremiyorum ya. Çok benlik değil biliyor musunuz? Souls oyunlarında bence bir dakika. Ha, tam vaktinde. Gel buraya. Souls oyunlarını bence bu tarz cihazlarda oynamanızı önermem. Ya gamepad'lere yazık ya. Deli danalar gibi yorulursunuz. Başka var mı? Bak. Demek ki ben adamları bitirmedim ki burası açılmadı. Ya da ben buradan gidince açılacak mı? Ha, evet. Neyse sorun değil. Göstereceklerim bu kadardı zaten. Bakayım kamerama. Muazzam. Tamam. İzlediğin için teşekkür ederim dostlar. Dark Souls da böyleydi. 2K performansı 30-35 FPS falan veriyor. Gerek yok. Yani bu oyun 2K oynamanın hiçbir anlamı yok. Alacaksın 1200p'ye, 1080p'ye ya da 1000p'ye. 60'ın üstüne zaten çıkmıyor. 60'ı gördün mü yapıştır. Devam ki. Kamerayı kırıyordum az kalsın. Telefonu kırıyordum. Hadi bakalım görüşürüz. Allah'a emanet ol. Bu arada bak like'a tıkladığın zaman hype butonuna tıklamıyorsan ayıp ediyorsun dostum. Her şey senin için bak. Görüşürüz.